Pakistan'ın İslamabad yakınlarındaki Rawalpindi'nin bir bölge mahkemesi iki bin on ikiden beri tutuklu bulunan elli sekiz yaşındaki pastör Zafar Bhatti'yi ölüm cezasına çarptırdı.
Pakistan'ın İslamabad yakınlarındaki Rawalpindi'de bir bölge mahkemesi, iki bin on ikiden beri tutuklu bulunan elli sekiz yaşındaki pastör Zafar Bhatti'ye ölüm cezası verdi. Zafar Bhatti üç Mayıs iki bin on yedide dine hakaret ettiği gerekçesiyle Pakistan Ceza Yasası uyarınca ömür boyu hapis cezasına çarptırılmıştı. Pastör Bhatti tutuklanmadan önce yoksullara yardım etmek üzere Jesus World Mission adlı yardım kuruluşunu kurmuş ve bir ev kilisesini hizmete açmıştı. Kimliği belirsiz bir kişinin şikayeti üzerine Pastör Bhatti tutuklandı. Servis sağlayıcı kısa mesaj göndermek için kullanılan SIM kart numarasının kendi adına kayıtlı olmadığını ortaya çıkardı. SIM kartının Ghazala Khan adlı bir kadına ait olduğu tespit edildi. iki bin on üçte yargılanan kadın kefaletle serbest bırakıldı. İlk günden itibaren suçlamaları reddeden Zafar Bhatti, dine hakaret suçlaması nedeniyle en uzun süre tutuklu kalan ve ölüm cezasına çarptırılan ilk kişi. Hristiyan insan hakları aktivisti olan Ilyas Samuel, Bhatti'nin haksız yere ölüm cezasına çarptırılmasından dolayı duyduğu endişeyi dile getirerek, "Bu haberi duymak çok üzücü. Küfür yasalarının kötüye kullanımının yaygınlaşması nedeniyle çok üzgünüm. Artık bu yasalar masum insanlara karşı bir intikam aracı olarak kullanılıyor" dedi.